Hepinize merhaba nargile severler. Nargileci Bro kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısına yine bir ürün tanıtım videosuyla geliyorum. Bugünkü misafirimiz Rusya'dan geldi ve ismi Kolos'tur. Birçoğunuzun belki bildiği bu lüle şu an Türkiye'de de gündemde. Ben de merak ettim, siparişini verdim ve sizlere olumlu olumsuz yönlerini aktaracağım. İlk olarak yaptığım araştırmalar sonucunda edindiğim bilgileri size kısaca söylemek istiyorum. Lüle Rusya'da kil zanaatkarları tarafından tamamen el işçiliğinde üretilmiştir. Yüksek derecede sütle fırınlanıp kendine özgü sırlama yöntemiyle eşsiz renklere sahiptir. 11 cm yüksekliğinde olan bu pano lüle aynı zamanda 8 cm genişliğe sahiptir ve ağırlığı 206 gramdır. Lülenin folyo, lotus, ignis ile kullanımına uygun olduğu söyleniyor. Fakat şuna da değinmek istiyorum. Lotus yuvası olmadığı için ben bu lüleyi bugün folyo ile kullanacağım ve içim testimi sizlere o şekilde yapacağım. Gerekli düşüncelerimi daha sonra közlerimiz bittikten sonra sizlere aktaracağım. Şimdi çok fazla vakit kaybetmeden lülemi hazırlayıp içim testine geçmek istiyorum. Arkadaşlar içim testimize geçmeden önce sizlerden bir isteğim var. Henüz yeni olduğum bu platformda beni desteklemek istiyorsanız ücretsiz bir şekilde abone olabilir ve videolarımı beğenebilirsiniz. İnanın moral motivasyon açısından bu benim için çok iyi olacak. Ve bir sonraki videomda ne incelememi istiyorsanız lütfen yorumlar kısmına belirtir misiniz? İnanın sizin istediklerinizi göz önünde tutarak videolarımı hazırlamaya çalışıyorum.
Bugün tercih ettiğim tütün Adalya serisinden Moskov'dur. Moskov ne diyen arkadaşlarımız olursa eğer içeriği ahududu, böğürtlen, çilek ve buz karışımıdır. Yaz aylarında genellikle çok fazla tercih ediyorum. İçimi çok rahat, yumuşak bir tattır. İçmeyenler varsa ve fresh tat seviyorum diyorsanız kullanabilirsiniz. Lülemiz ısıyı seven bir lüle olduğu için şu anda gayet yoğun bir duman çıkartıyor. Duman performansı olarak beni gayet memnun etmeyi başardı. Ama henüz bunları söylemek için biraz erken. Közlerimiz bitene kadar ben nargilemi içeceğim ve en sonunda sizlere daha doğru bilgileri aktaracağım. Hani 2 dakikalık bir içim sürecinde size yorum yapmam pek doğru olmaz. O yüzden burada videoyu durduruyorum ve sonrasında gerekli düşüncelerimi sizlere aktaracağım arkadaşlar. Arkadaşlar lüle hakkındaki bir diğer bilgi ise 10-16 gram haznesinin olduğu söylenilmekte. Peki 10 ve 16 arasında 6 gram farkı nedir derseniz kullanmış olduğunuz tütün tercihine göre bu gramaj değişiklik gösterebiliyor. Mesela iri kıyım ve az şerbetli tütün kullanıyorsanız 10 gram kadar bir tütün koymanız sizin için yeterli olacaktır. Ama siz eğer daha ince kıyım tütünleri tercih ediyorsanız ve kullanmış olduğunuz tütün biraz fazla şerbetli ise 16 gram hatta 18 gram tütün doldurabilirsiniz.
A few moments later.
Ben nargilemi içtim. Sizlere közlerimi göstermek istiyorum. Köz boyutum şu şekilde küçücük kaldı. Yaklaşık bir saat kadar içim keyfi yapmış bulunmaktayım. Ve sizlere gerekli bilgileri lülemi açtıktan sonra anlatacağım. Lülemi izninizle boşaltayım. Hem tütün ne durumda olduğunu görelim. Oo, çok sıcak. Bayağı da ısınmış.
Şöyle tütünümüzü inceleyelim. Yani alt kısımdaki tütünler daha hala diri bir şekilde duruyor. Ama lülenin dışı çok fazla ısınmış. Dolayısıyla içim keyfimiz boyunca bayağı bir yoğun duman çıktı. Isıyı seven bir lüledir. Şimdi gelelim ürün hakkındaki şahsi yorumlarıma. Keyif aldım mı derseniz evet, içerken gayet keyif aldım. Hiç beni rahatsız etmedi. Gayet rahat bir içim oldu. Ama lülemiz ısıyı seven bir lüle olduğu için yoğun duman çıkarttık. Zaman zaman son dakikalarda nargilemiz biraz ağırlaşmış oldu. Onun haricinde lülenin fiyatı üzerine biraz konuşmak istiyorum. Lüle 150 lira değerindedir. Şu an Türkiye piyasasında 150 liraya satılıyor. Bu lüleye bu fiyat verilir mi derseniz o şimdi hani kişiden kişiye değişebilir. Rus kili bir lüle. Hani sırla kaplandığı için istediğiniz her tadı içebilirsiniz. Bunu zaten forumlarda gayet belirtmişler. Yani arkadaşlar genel olarak ben lülenin performansından memnun kaldım. Beğendim. Eğer sen de bu lüleyi kullanıyorsan yorumlara kendi görüşünü belirtirsen eğer almak isteyen arkadaşlarımız hakkında önemli bir detaya yer vermiş olursun. Bugünlük benden bu kadar diyorum. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.